Hepinize uzun bir aradan sonra tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Çakır Bey. Bugün sizlerle arkadaşlar Nexus Roleplay'deyiz. Yanımda Nexus Roleplay'in kurucusu ve yetkili ekibinden, yani management'tan Lewis var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk kanka. Sen de hoş geldin sunucumuza.
Hoş bulduk.
Hoş buldum kankam.
Sen de hoş geldin.
Kanka şimdi bu Nexus Roleplay nedir ne değildir bizlere bahset. Ben bu ilk girişte biraz aşina oldum da şu tab'dan vesaire sanki Samp'taymışım gibi hissediyorum hocam.
Aynen kanka. Şimdi sana şöyle anlatayım. M T A'ya Samp'ı tekrardan getirdik.
Hı hı. Hı hı.
Eskiden M T A platformunda Samp platformuna benzer sunucular vardı ama şu an hiçbiri yok.
Hı hı.
Biz bunu tekrardan sıfırdan geliştirdik, yaptık. Güzel sistemlerini ekledik.
Şöyle tabi.
İstiyorsan kanka başlayalım yavaştan. Arkadaki araçlar senin videondan gelen iki kişiye çekiliş. Zaten çekiliş kanalını bizim Discord kanalımızda, Nexus Roleplay'in Discord kanalında aktif edeceğiz.
Hı hı.
Oraya katılıp yazabilirler. Şimdi şöyle söyleyeyim, sunucumuz American Hard Text. E, mal varlık açık ama hard olduğu için mal varlıkta pek bir şey vermiyoruz. Aile yardımlarını genellikle veriyoruz. Ve bunlar da bazılarında silah oluyor, araç oluyor, ev oluyor, iş yeri oluyor. Göster istiyorsan araçlarında kendin.
Tabi şöyle bu arada chat falan sanki dersin mekanik klavye kullanıyoruz. F P yaptığımız zaman arkadaşlar içi falan bu şekilde. Bu arada F P S düşürmesin diye bu şekilde bir, e, içi var. Bir de Cadillac vardı sanırsam, aynen Cadillac Escalade'miz var.
Aynen. Cadillac var bir de.
Şöyle kilit açalım. Arkadaşlar bu arada üstte gördüğünüz gibi kilit açıldı gibi bir, e, ibare var. Aynı Samp'taki gibi olmuş bu arada. Bu arada sizin Discord'da falan da böyle göz attım hocam.
Aynen.
Net aktarıyorsunuz yani bu oyun içi şeyleri. Discord'da hani roller vesaire olsun.
Aynen. Genellikle aktifiz kanka her şeye. Her durumda aktifiz.
Yani, yani rol dönüyor. Hani sunucuya böyle baktığın zaman rol döneceğini zannediyorum ki öyledir de muhtemelen.
Aynen. Güzel hard rollerimiz dönüyor.
Aynen.
Kanka istiyorsan yavaştan başlayalım şöyle sistemlere doğru. Sen de o sıra içinde F bir panellerini gösterirsin, F panellerini.
Tabi şöyle F bire bakalım öncelikle arkadaşlar. F bir paneline tıkladığımız zaman bizi bir panel karşılıyor. Nexus arayüz seçenekleri diye. Burada Modern H U D var. Tabi ben de H U D kapalı. Siz onlara daha detaylı bakarsınız sunucuya girdiniz.
Ondan onu açıp gösterebilirsin istersen.
Tabi bu arada F onda gösteririz. F onda grafik ayarları var. Burada neredeydi? Heh, H U D göstergesini kapat. Şu şekilde. Bunu açalım. Şöyle Modern H U D bu şekilde. E, Samput şöyle bu şekilde sol alta bir radar geliyor. Samput iki var aynı şekilde. M T A bir de name tag var.
Şimdi kanka.
Bir de Samp name tag var. Samp seçelim biz. Buyur kanka.
Şimdi sana yavaştan L S P D gösterelim. Kanka L S P D'ye geldiğin zaman ben seni zaten L S P D'ye verdim.
Tabi.
Burada interior sistemi yok.
Hı hı.
Buraya geldiğin zaman şunu yazacaksın kanka. Slash gate.
Gate.
Gate yazdığın zaman bütün kapılar sana aşina olarak açılıyor.
Oo.
Ondan sonra kanka buraya geliyorsun. Beni takip et istersen.
Tabi.
Burada bir daha gate yazıyoruz. Kapımız şöyle açılsın. Heh. Kapımız açıldı. Sonra buraya da geliyorsun kanka. Buraya da giriş sağlayabilirsin. Şimdi ben sana dati vereyim.
Tabi.
Şimdi kanka. Hemen veriyorum datini.
Hı hı.
Dati verini yaptım. Şimdi burada dat yaz kanka. Dat odamız burası.
Slash. Ha şimdi hocam bu yeni nesil bu M T A'nın kendi şeyindeki data vesaire gibi değil. Güzel bir sade bir panel var, kıyafet, tesisat, silah gibisinden.
Evet.
Buradan mesela kıyafetimizi seçiyoruz. Seçtik, geldi zaten gördüğünüz gibi. Bir daha data yazalım. Şu şekilde teçhizat olarak mesela kelepçedir vesaire burada tesisatlanabilirsiniz. Bu arada gayet sade anlaşılır bir panel olmuş. Elinize kolunuza sağlık.
Aynen. Kanka istiyorsan silah hakkı var. Şimdi ben kendime bir silah basayım.
Tabii.
Şimdi kanka slash el koy yazarak benim s-, benim, diyelim ki yakaladın. Slash el koy beş yazarak benim silahımın bir hakkını oradan alabilirsin.
A K kırk yedi mesela seni yakaladım, silah üstünde gördüm. El koy attığım zaman senin üç hakkın vardı, bir iki hakka düştü bu.
Evet. Evet. Aynen.
E bu en son diyelim bir hakkın kaldığında da bir daha el koyunca silahın komple siliniyor.
Hı.
Doğru muyum?
Aynen kanka. üç hakkı var tamamen.
Bu arada bu arada gayet güzelmiş.
Şimdi kanka sana yavaştan araç parçalatma sistemini göstereceğim.
Tabii.
Buraya geldin. Ben zaten sana para verdim. Burada Black Market'imiz var. Bu arada size şunu söyleyeyim. Black Market'in yeri arkadaşlar değişiyor. Senin videondan sonra iki gün sonra burası değişecek. Şimdi kanka buradan maymuncuk ve beyzbol sopası al kendine.
Maymuncuk satın al diyelim. Bir de beyzbol sopası. Bu arada Black Market'in arayüzü de hoşmuş ha.
Aynen kanka, sade bir panel o da, fazla şey değil.
Aynen.
Şimdi kanka bakalım bu araç gitti mi? Gitti. Şimdi buraya gelip kilit kir yaz kanka, eline sopanı alarak.
Kilit kır yapıyoruz. Ha, bir sarı marker çıktı.
Elindeki sopayla o kapıyı yumruklayacaksın kanka.
Şöyle tabii yumruklayabilirsem doksan.
Bir süresi var bir de. Şimdi diyelim ki
Biz hocam onun şeyini anlatalım istersen. E, mantığını anlatsın istersen.
Heh. Şimdi kanka kilit kır yapıyorsun, düz kontak yapıyorsun. Ondan sonra burada bulunan F on birden gösterebilirsin.
Hı hı.
Burada bulunan bölgeye gelip aracı parçala yapıyorsun.
Hı hı.
Buradan parçaladığın zaman adamın karşı tarafın, e, arabası başka bir panele düşüyor. Sana para geliyor. Adam arabasının yarı fiyatını ödeyerek arabasını geri çıkartabiliyor. Buraya geliyorsun eğer aracın varsa.
Hı hı.
Buraya gelip hani sen az önce arabaya on vuruşta parçaladın ya arabayı. Zaten o sıra L S P D ihbar gidiyor.
Aha, aynen.
Sen eğer buradan bu kilitin seviyesi var. bir seviye kilit on vuruşta parçalar. iki seviye kilit yirmi, üç seviye kilit otuz, dört seviye kilit kırkta. Biz zaten şimdi sana aracı serledik. Sen gel buraya. Bak kanka buradan kilit satın al yaz-, yazarak.
Buraya geliyoruz.
Biraz daha gel. Slash kilit satın al yaz.
Kilit satın al. Yazdığımız zaman buraya bize bir panel karşımıza veriyor. Satın alın bir seviye, iki seviye, üç seviye diyor. Şimdi sen bana para da verdin. Tabi biz de burada yüksek güvenlik, orta güvenlik, düşük güvenlik. üç seviye mi alayım ben buradan? Ne yapayım?
Yüksek güvenliği al. Paran yetiyorsa.
Tamam. Hmm, alalım bakalım. Aynen aldık. Başarılı üç seviye güvenliği almış bulunmaktayız.
Evet.
Yüksek seviye aldın değil mi?
Aynen, yüksek seviye aldım, üç seviye.
Artık senin aracını parçalamaları için senin kapıya on vuruş attın ya, artık oraya kırk vuruş atmaları lazım.
Ha yani kilidi artıyor, adamların işi zorlaşıyor. Polise falan yakalanabilir.
Aynen, o sıra zaten o sıra zaten L S P D ihbar gidiyor. Ben seni yavaştan kanka mesleklere doğru çekeyim. Bunlar sunucumuzun en illegal olan şeyleriydi.
Tabi. Tabi.
Sunucumuzun zaten iki tane gözde mesleği var. Biri pizzacı.
Hı hı.
Bu N P C'den gelip mesleğe girebilirsin kanka.
Şöyle kabul et diyelim. Bize bir motor veriyor. Burada sipariş sayısı verdi bize.
Evet, siparişlerin zaten haritada gözükmesi lazım.
Aynen öyle. Şu şekilde zaten görebiliyoruz F on birde. Yani zaten marker var mesela. Şu tarafta bir sipariş var. Şu şekilde buraya geldiğimiz zaman bir sarı marker çıkıyor. Burada bir adet zaten, e, teslim ettik. Toplam beş adet vermişti. Bunu siz arkadaşlar hepsini sanırsam teslim edip toplam parayı alıyorsunuz.
Gel kanka buraya.
Geldim.
Ben şimdi buradan mesleğe gir. Ben de o sıra içinde senin hemen tırını alıp geleyim.
İşe girdim, bize bir sikimleri dışarı attı.
Aynen. Şimdi kanka ben sana buraya bir tır getirdim. Tırı da sana selledim.
Hı hı.
Bin kanka şimdi tıra.
Binelim.
Şimdi kanka bindiğin zaman direkt düz karşında sarı bir e, kırmızı bit çıktı.
Aynen.
Oraya git. Orada kilometresinin en düşük ve parasının en az olduğunu seç kanka.
Kilometresi en düşük. Şöyle bakalım, üç yüz yirmi üç metre var. Buradan bunu seçiyoruz. Yükü seç dedik. Evet, bize yük verdi arkamıza.
Şimdi buradan yavaş yavaş çıkman lazım çünkü dorse modlu ve çok uzun, aşırı uzun. Dikkat etmen gerekli biraz.
Anladım. Şu şekilde üstün bir tırcılık yaparak da inşallah
Hadi sen bir jetçisin.
inşallah çıkarız buradan bugün. Şöyle çıktık. Sanırsam haritada bir işaret beliriyor zaten.
Evet, T yazıyor haritada.
Aynen. Şimdi arkadaşlar belirtilen noktaya getiriyorsunuz dorseyi, parayı tık alıyorsunuz. Tabi bu mesafe ne kadar artarsa, ne kadar uzun olursa paranız da o kadar fazla olur diye düşünüyorum.
Aynen. Şimdi kanka ben senin envanterine bir telefon verdim. O telefonu açabilirsin.
Tabi açalım. iPhone on bir. Ha, geldi şimdi çok güzel bir telefon.
Kanka orada aracının cezasını ödeyebiliyorsun. Vergini ödeyebiliyorsun. Reklam verebiliyorsun. Altta zaten tam bir iPhone on birin kendi içeriği gibi.
He.
Telefon arama var, kaydetme var. Hepsi mevcut.
Mesaj falan.
Aynen.
Bu arada gayet güzel olmuş, sanki dersin cidden iPhone on bir kullanıyorsun gibi. Burada P D falan ceza yazdığında arabanın hangi I D ile arabaya ceza yazıldığını görüyorsun. Hangi ceza tarihi vesaire. Ona göre cezayı ödüyorum burada baba. Vergi olayı da aynı şekilde. Burada zaten ara bizim bize selli olan arabaları görüyorsunuz. Bu şekilde yani bunun olayı da.
Direkt Weymouth tabelasına bakmanı istiyorum.
O Nexus Land. Hocam bu güzel olmuş.
Gördüğün gibi Nexus ülkesi.
Siz tasarlamışsınızdır zaten bunu.
Evet, bize özel bu. Nexus Roleplay özel. Nexus ülkesi olarak geçiyor zaten. Şimdi seni farklı bir kısma çekeceğim.
Ha, anladım. Tabii.
Sunucumuzun en gözde yerlerine.
Tabii kanka çek.
Bu da sunucumuzun farklı bir en gözde bölgesindesin.
Bakalım.
Bakabilirsin. Burası Market Caddesi. Güzel objelerimiz var burada.
Ha, iki bin yirmi dört vesaire burada şenlik falan. Ha, bunun bir üstü falan var. Üst geçidi olaraktan.
Aynen.
Hocam bu iyi. Bunu zaten görmedim.
Buraya yakında bir e, tren veya tramvay sistemi gelebilir. Metro sistemi de gelebilir. Şu an onu düşünüyoruz. Direkt ileriye doğru koşup karşıya gidebilirsin. Burada da güzel bir G T A beşte olan Bahama kulüp var.
Burada bir
Böyle gel istiyorsan içeriye de girebilirsin.
sanki bir gece kulübü, burada güzel rol dönecekmiş gibi hissediyorum. Bir içeri girelim, ne var ne yok bakalım.
Aynen. Bahama'nın içine girebilirsin. Bu da tamamen bir realistik.
Oo hocam.
İçeriye bakabilirsin.
Yalnız burada harbi harbi rol döner yani. Tam böyle bir samp edası yani s- şey var zaten sunucuda.
Evet.
O bir şey seziyorsunuz. Rol olayı burada harbiden iyi döner.
Evet. Burada zaten aktif roller dönüyor.
Aynen, ge- getirin babacım buraya bıcırları. <laughs> Oynayın kendinize göre.
Burada zaten aktif roller dönüyor. Şimdi seni <clears throat> sunucumuza özgü olan farklı bir yere çekeceğim.
Tabi.
Kanka burası özgürlük heykelimiz. Şöyle bakabilirsin.
Ha hocam özgürlük. Ben şu E N B'yi kapatayım, oyuncuları daha net görsün isterseniz.
Aynen.
Hocam bu arada ciddi ciddi bunu da görmem ya ben M T A sunucularına. Buradan bir elevatör falan var.
Evet.
Buna bir girelim istersen.
Elevatör var. Oradan girip mesela orada rollerinizi yapabilirsiniz.
Ha, hacı.
İstediğiniz gibi.
Mesela bıcırı aldınız şeyden, gece kulübünden, getirin buraya, bir manzaraya bakın. Aa şurada bir yat var falan fistan ayağına götürün oraya. Mis.
Ondan sonra şöyle hemen böyle bir yata gelin. Değil mi?
Aynen öyle. Mis ya.
Bu da e, G T A Cortez yatımız.
Şuraya geçin şöyle. Aynen. Şuraya geçin şöyle oturun.
Buraya geçin rol.
Şöyle manzara, şöyle gördüğünüz gibi ay var karşınızda bak. Mükemmel rolden ondan sonra ev mev size ayıktınız oraları. O şekilde. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, ayrıyeten abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.